Birazdan izleyeceğiniz ve bu kanalda olan diğer videolar canlı yayınlarımdan alınmış olan kayıtlardır. Siz de canlı yayınlara gelip bize eşlik edebilir ve eğlencemize ortak olabilirsiniz. Twitch ve Kick'te yayın açmaktayım. Kanallar bunlardır. Canlı yayın linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Go.
El, el vermek yok hadi gençler.
Abi yapma şu zehirli oku, atma işte ya.
Ya evet ya abi, şimdi kaybedeceğiz işte.
Ya yani her şey tamam.
Abi ben de sabahtan beri susuyorum, susuyorum.
<laughs>
Yandık.
Kaybetmeye bahane arıyorsunuz siz.
Al işte.
Ya abi hayır işte olmuyor. <laughs>
Helal.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Longa soksana beni. Longa sokun beni.
Martinelli alır mıyız?
Let's go.
Almazsak ayıbımız. Dur oğlum hemen başlamayın ya.
Kesin.
Hemen küfre girecekler şimdi. Hoşunuza mı gidiyor küfür yemek ya? E be hadi gir.
Vallahi ya Furkan.
Allah kim uğraşacak ya?
Oğlum
Hadi bebe.
Bebe koş.
karşıda Türk yok ya.
Subutay da oyunda.
Subutay sekiz kişiyiz ha. iki kişi daha bulsak beş ve beş edeceğiz. M F K da gelse dokuz oluyoruz.
M F K kim lan?
Fatih abim. <laughs>
Geç gitti abisi.
Kill çaldı.
Allah bomba kurdu.
Lan oğlum sende kal.
Oha, kafa yedim lan direkt.
Tünel var.
Flash atıyorum.
Tünel öldü.
Helal Immortal.
Geliyor. Kapı mı geliyor?
Kapıya bak bu ya yanındaki kim?
Window geliyor, window geliyor, window geliyor.
Bir daha bakıyorum ya. Tamam sen kapıya bak.
Gelmiş window.
Tünel boş, tünel boş.
Window gelmiş.
Bu sana kapı.
Alo.
Ulan Ahmet yazıklar olsun.
Bakıyordum oğlum. Ben vurana kadar. Kesti seni, ne yapayım?
Beni hallet.
Son bir.
Kaç kaç.
Nerede?
Yok yok.
Ne bileyim.
Bas.
Aa, City A F K olabilir.
Bas.
Bak.
Kes kes bıçakla. Aa,
Aa, ha, ha.
Ay!
adamı böyle yedirirler.
Aa, ha ha hadi. Duraka.
Ne diyor bunlar ya?
Sıkabiliyor. Öyle yazılmıyordur muhtemelen de Furkan.
Ya sıkıntı yok.
<laughs>
Bombayı patlattık değil mi? O yüzden hepimiz gittik.
Furkan at bana onu.
Adam <laughs> A W P çekmiş ya.
Bu ne ya?
Oğlum A K verdim sana işte.
Sen de A P alabiliyordun ki.
Biliyor.
Olur.
E. Neyse öldü.
Oy.
Oğlum ne oluyor ya?
Heh.
Oğlum ya ben ni- adama sıkasım gelmedi biliyor musun?
<laughs> Ben, ben sıktım abi senin yerine.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Mit var mit var.
Sıkasım gelmedi ne ya? Kaçın.
Yakın yakın yakın.
Mid mid yakın.
Double door var, double door var. Dikkat et Furkan.
Bir tane daha var. Evet.
Kesin arkada vardır ya.
Of of oynayışa bak oynayışa.
Mid side. İkisi de orada. O da orada, o da orada Semih.
İkisi de mid mi?
Gördüm bir tane dobra girmedi değil mi?
Aynen.
Gidiyorum A'ya.
Lower mı girdi?
Hayır hayır. İkisi de mid.
Yo yo mid mid la mid la
İkisi de mid.
He.
mid la mid la.
Bak bak ne yapacağım.
Tamam gene oğlum.
Biti çıkacak.
A W P mi o?
Helal.
Helal.
Bugün
Kafaya sıkıyorum demeye almıyor. Olmaz.
bugün Martinelli'nin günü.
Bakalım. Hayırlısı be gülüm.
Gülüm deme.
Ben sana gülüm demem.
Gülün ömrü az olur.
Oy.
Ben sana en iyisi.
Diriri.
<laughs>
<laughs>
Ya
Bak, bak da info al ya.
Hey hey hey.
B'ye gidiyorum. Gitmiyor
Gitme gitme abi, teksin ha.
Bombam var.
Kaç B var şey? Muhammed?
İki. Birimiz olabilir ama.
Oo, buraya üç tane bomba geldi. Burada üç kişi var. Burada üç kişi var.
geldi geldi burada.
Gir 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 gir.
Burada üç kişi var geldi. Lan oğlum bana niye vuruyorsun?
Kanka
Mid öldü, mid öldü.
<laughs> Var burada var.
Gir short'tan.
Ben smoke attık yanlışlıkla. Pı Allah.
<laughs> O çok güzel attın ha.
Long hala var ha. Mehmet trollüyorsun ha.
Aynen işte amaç. Oğlum beni nasıl... Oha ya.
abi
Oğlum A dönün. Dön dön. Şey B'ye dönün.
Ya gir gir girdiler abi.
Nerede oğlum? Nerede?
Diğeri
Gir gir gir.
Öldü öldü.
long'daydı.
Öldü öldü. Üçtü long. İkisini aldık zaten double door'da. Biri de buydu. O da B'dir. Yo bilyat şeyde nasıl yazılıyor ya? Rusça'da nasıl yazılıyor? Ben de yazacağım.
C T mid.
ya
Nice.
Abi ona da vurmuşum ya.
Abi bu adam ne yapıyor ya? Yargı da atıyor. Ha daha ölmedim lan hiç.
Herkes bir kere ölmüş ya.
Ben ölmedim.
bir B
Oo, yildirimas maşallah maşallah.
Ya işte.
Allah gecinden versin.
Can, can, canınızın değerini bilin. <laughs> Smoke, smoke verirseniz
Lower bakar mısın?
Mid bir gitti.
smoke'larım.
Al.
Windows smoke'ladım. Eyvallah.
Ha B mi gidecek lan ben?
Kapıyı kapı smoke'ladım.
Mid boş şu an. Lower boş.
Mid var.
Bir tane mid var!
Viking.
Oğlum niye öyle bağırdın ya? Oğlum sen niye öyle bağırıyorsun ya?
Oy. Bakıyor buraya, bakıyor bakıyor.
Korkudan lower kesiyordum ama adamı gördüm aslında.
Nice.
Geliyor sayı.
Özür dilerim.
Kanka sen çık short'a.
Adam var adam var.
Flash atıyorum.
Beyler. Dark'ta A P var ha.
Vurdum.
Aa rampa var. B gir B gir. Niye giriyorsun?
Ya yemin ederim senin yüzünden öldüm ya.
Dur Samet bekle.
Oğlum öyle flash mı atılır lan deli?
Oğlum.
Oy.
Ya bu imam bu ne?
Martinelli'nin kafayı sıyırdı.
Geliyor City geliyor City geliyor.
Ben bakıyorum ben.
Dark'ta A P var beyler.
A P o gösterme lan.
Dönüyorum o zaman.
A P değil mi o? Ah, geliyorum.
Aynen.
Oy vurdu. Short short.
Short geldi.
Gösterme.
Çok kötü vuruyor.
Gösterme.
Gösterme Mehmet.
Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Yak onu yak onu.
Geliyor City geliyor bir.
Ha, City geliyor.
City geliyor. Gösterme abi gösterme gösterme gösterme.
Tamam. Martinelli hakkını, hakkımız sana helaldir.
Hiç gösterme.
<laughs> Yas Clay, yas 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 yas.
Yas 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 gele.
Ne güzel öldün lan öyle.
Vallahi takla attım abi.
Lan bir A P'mizi çek ya. Martinelli kullanacak mı A P?
Sen kullan ya.
Senin yüzünden öldüm. Bana A P ver.
Biraz A iki oynayayım.
Gel gel.
Almam.
B'ye gidiyorum.
Ya. Bomba sende ama Muhammed abi.
B gel. Bomba B gel. Var mı B?
Tamam abi geliyorum.
Al.
B var mı?
Nerede lan? Hah.
Bir var herhalde.
Var mı?
Sisliydi yani iki de olabilir.
İki var, iki var. İki var.
Öldü öldü.
Bir tane daha var.
Helalsiniz.
Değil mi?
Bir tane daha geliyor kapıdan.
Kayıt vur artık ya.
Abi vuramadım.
Tünel kesiyorum. A P'm var.
Aa şey var. Neydi lan bunun adı?
İskele.
Window window.
Window var, window ha. Öldü mü?
Ölmedi sanırım.
Var bir tane daha var.
Vuramadım Samet ya.
Flashlayacağım. Bakmayın kapıya doğru.
Bırakın lan ace alayım, bırakın nerede?
Helal. Ace mi? Oy.
Ace mi alıyordun?
Neler diyorsun sen ya?
Abi özür dilerim. Gel bu A P'yi sana vereyim. <laughs>
Yok uzağım verme.
Var mı silah atacak? Bir silah atsana da bana.
Var. Ne istersin canım?
Al atayım al.
Al attım ben A K attım yere.
Galli galli atma.
Attım attım A K attım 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 A K
<laughs> Galil
Gerçekten.
attım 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 attım.
atabilirim. <laughs>
Galli atacak az kalsın yiyordum koptu.
<laughs>
Manyak herif.
Siz manyaksınız ya.
Oğlum lan.
Bir geçti. Aa!
Bastı mı?
Yok yok.
Yok basmadı. Öldü o. Öcünü aldım Furkan.
Helal.
Mit var ha. Mit var. Girdim ben. B, A girin. A boş.
A girdiler.
A'dayız. Nerede?
Abi.
A site'da, site'da bir, site'da bir.
Kutu arkası ya geç çıktı piç.
Ne var elinde?
Ha orada. İmo, İmo, Heh.
Sağdaki kutu, sağdaki.
Aşağıda aşağı var. Aşağı var. Ha.
Arkada geliyor ha. Aşağıda mı son?
Samet'in bomba attığı yerde.
City. City'de.
Tamam.
City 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 İmo.
O nasıl ölmez ya? Son.
Samet al da bombayı vuruyor.
Yat lan aşağı.
Heh. Vuramazsın ha.
Bombayı kurmaya üşeniyor ya.
Nereye?
Burada birileri var.
Nereye gidelim fark etmez.
Long mu? Hadi short. Short kapatalım.
Tamam sen kapat ben giriyorum.
Tamam.
Ben long giriyor.
Yok abi
Girme, niye giriyorsun?
Short hepimiz mi short gidelim?
çok uzak. Evet.
Ay iki tane mid bakıyor lan.
Mehmet.
Abi biz short'tan girerken sen long'tan girebilirsin öyle bir.
Ha onu diyorum işte.
Amına koydum.
Tamam siz girin short'tan.
Güzel. Giriyorum.
Mit var.
Mid var bir.
Arka var arka var. Kapı var, double door var.
Arka nere?
Double door.
Rampa var.
Nerede?
Furkan rampa var. Rampa rampa.
Böyle atsam.
Oğlum lan.
Özür dilerim.
Hiç sıkıntı yok.
B dönün.
Tamam. Müthiş. Temiz.
Bir kaldı. Boy be.
Kuruyorum.
Dark var, dark var.
Kurdum plantleri.
Ay.
Arka nasıl gitmiş o ya?
Long'dan herhalde dolaşmış da.
Mid'den rushladı tabii.
Helal. Son adam.
O da
Bravo.
Evet.
öldü. Let's go.
El, el vermek yok hadi gençler.
Abi yapma şu zehirli oku, atma işte ya.
Ya evet ya abi. Şimdi kaybedeceğiz işte.
Ya yani her şey tamam.
Abi ben de sabahtan beri susuyorum, susuyorum.
<laughs>
Yandık.
Kaybetmeye bahane arıyorsunuz siz.
Al işte.
Ya abi hayır işte olmuyor. <laughs>
Hadi.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Longa soksana beni. Longa sokun beni.
Ha.
Koş koş sok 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 sok.
Longa longa sokun.
Bana bir sok.
Ne?
Meyve suyu. Manasında.
Gir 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 gir.
Bir tane daha var.
Bombayı almış, salmış gitmişsiniz.
Helal.
Bir arkaya bakıyorum ben.
Çok iyi iki smoke be. Short var, short var.
Bu Muhammed arkadaymış zaten ya. Döndüm. Short mu?
Evet. Bravo.
Ay on canım kaldı.
Adam sana sıkıyor.
Flash'ını yattın lan deli.
Öyle salladım ya.
C T.
Bakıyorum.
Ölmedi. Ölmedi.
Hı.
Aha Martinelli long.
Oha long.
Tamam. Gireyim atın.
Bak şimdi.
Hadi yürü.
Aldık olmadı.
Yok abi.
<laughs>
Sıkabiliyat.
Ne Samet ya.
At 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 birkaç tane atın.
Sağa bakma.
Gir direkt gir. Bravo. Yakın. O da öldü.
Bir tane T arkası var.
Aşağı var.
Ölecek o şimdi. Aa ölmüyor.
Öldü biri.
Smoke içi. Smoke içi mi öldü?
Yok.
Evet bir tane smokeçi öldü ama başka var mı bilmiyorum.
Ar ar arkaya bakıyorum.
Bravo.
Yedi canım kaldı. Silahımı kaybetmek istemiyorum gençler.
Long.
Hadi.
Bravo.
A P'yi alsana Samet.
Nerede? Ha. Al. Oynayacaksan.
B açabiliriz.
Oynamıyor.
A da yakınız, B de yakınız.
Ha oynamıyor musun?
İkisine de yakın değiliz bu arada.
A'ya yakınız.
Hayır.
Mid bakayım.
Bak abi yakınsın.
Bakıyorum. Bir var.
Seri gir.
Ya.
Nerede?
Ya Furkan ya.
Abi orada durulur mu? Orada durup A P sıkılır mı?
Abi orada durulur mu gerçekten? Hareket etsene.
Abi durma değil, ben geçiyordum zaten. Sen niye orada durup A P sıkıyorsun? <laughs>
Ya abi adam orada çünkü.
E zaten alıyorlar ki sana sıkmıyor adam.
Çok sıkıştırdın ya. Bir de headshot attım ya.
Bravo. <laughs> Güzel güzel.
B'ye gireyim mi?
Oyun sonu bir kill senden sileriz. <laughs>
B'ye giriyorum.
<laughs> Siliniyor herhalde zaten.
Bir.
Evet evet yazma.
Abi şu...
Hatta senden mi siliniyor ne öyle şey de var.
Siliniyor diye biliyorum.
Neyse anti.
Tüh.
Herkesin parası on bin küsür, benimki daha yedi bin.
<laughs> Bir şey olmaz abi, sen sene tütün ekersin.
Yok geçmedi ha. Bir tane geçti. Geçin geçin B'ye girin. Çok pis girersiniz.
Beni flashladı ya şerefsiz.
Kaç kaç Samet. Öldüm.
Plant diyorum.
Kapı mı geldi?
Double door. Double door, double door.
İkisi de burada.
Nere?
T-Base'de. T-Base'de.
Tünel bakıyorum.
Böyle.
Aa mid var, şey City var.
Mid sende abi.
City City ben öldüm.
Adamlar dört kişi. Tamam. Griz
Yak abi, yak abi, yak abi.
Yak yak tüneli yak.
Ah.
Salak gibi daha. Yaktın onu.
Ölme canım.
Ah be.
Ah be. Smoke'u da at.
Gösterme, el verme.
Smoke kendine. İyiydi.
Evet.
Tutamaz.
Çözemez.
Grizi sattı abi.
Oh tamam.
Yok.
Patladı.
Ne demek sattı abi?
Grizi sattı. Sanki Grizi'nin bir anlamı var mı?
Nice.
Var.
Amerikan ayısı demekmiş abi.
Ha, Türkiye hak ettin, Amerika kaldı.
Ha.
<laughs>
Çok iyi.
<laughs> Ne yapalım? B yakınız.
Türkiye bırak. Önce bir Afyon hak etseydin gerisi kolaydı. B gireyim dedim.
Grizi.
Mid bassın dedi.
Evet.
Sen kes abi, biz basalım.
Tamam, Alperen kim diye.
<laughs> Bana smoke atabilirsiniz.
Geçmedi.
Kesin iki kişi gelecek.
Ananı sikeyim.
Geçmedi.
Bir tanesi boşa gitti abi.
Boş burası.
Window'a attım abi, Window'a atmayın.
Güzel.
Bombayı sorun.
Aldım plante.
Abi beni niye yakıyorsun ya?
Lower'a ben geçerse söyleyeceğim Lower.
Abi düşman yakmış, düşman yakmış.
Niye patlamadı lan? Kapıya mı patladı o?
İki tane geliyor kapı.
Martinelli nasıl oynuyor Martinelli?
Ben rahat oynadım ya. İki tane, bir tane window dikkat edin, bir de kapı var ha.
Window bakıyor.
Kapı bakıyor.
Tünel geçti bir. Tünel geçti.
Window aldım.
Tünel öldü.
Öldü.
Kapı geldi.
Kapı geldi.
Bakıyor.
Helal.
Kapı da öldü.
La oğlum pistol round'u da vermeyek hadi.
<laughs> Aldık aldık biz de.
Benim adımda niye X yazıyor ya?
Ne?
Hı,
Ne eksi ya?
X. Sol tarafında şey vardı da.
Ay.
Şu an bizde iki tane tek mi seçkin var?
Wall'u kapatın mı?
Üçümüz seçkiniz.
üç seçkin abi.
Ama iki tane işaret var seçkinde. Furkan'la Muhammed'de var. Sende var.
He o amblem ya, logo gibi bir şey böyle değişik.
Ne yapıyorsunuz abi?
Mid'e bakıyorum.
Immortal'da B'deyiz.
Martinelli'yi kıracağım.
<laughs> Long, long var.
Mid, mid var, mid var.
Long bir düştü. Long iki var.
iki üç tane mid var.
B'deyim ben.
Ah be.
Short geçiyor abi. Site geçtim ben.
Mid mid.
Geldim ben.
Ben de kardan bakacağım, kardan bakacağım.
Short girdi.
Bakıyorum abi ben short mid'e.
Short girdi.
Abi gelmiş bura.
Abi mid öldürdü beni.
E, short var. İki, şu, hepsi short. Bir tane öldü.
Of. Aşağı city var bir.
Öldü o da.
Helal abi.
O da City'de.
Son city.
Oh.
Helal.
Bravo.
Let's
Ulan
Nice.
go.
hayatımda hayatımda ilk defa on üç sıfır aldım.
on üç sıfır.
Vallahi bende. Heh, heh.
En fazla Edo, en fazla özel silah leşi. Hangisi ki senin abi özel silah? A
Üçlü
Hadi hadi seri seri.
P mi?
yapmışım ben.
Bilmiyorum ki.
Ben üçlü yapmışım.
Benim en yüksek kafadan vuruş.
Üçlü O'yu seversin.
En çok ilk leş Martinelli.
Oğlum beni yolluyordunuz, gir diyordunuz, giriyordum.